Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci bir beni tanıyın videosu, yani kanal tanıtım videosu çekiyorum. Arkadaşlar ben bu kanalda yani Minecraft, GTA, değişik oyunlar, modlu survival falan bir sürü video çekiyorum. Siz de <clears throat> istediğiniz videolar olursa, yani çekmemi istediğiniz videolar olursa hemen aşağıdan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada like da atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Kanalımız 17 aboneye ulaşacak yakında. Ulaşırsa hedefimiz 20 abone olacak. Eğer 20 abone olursak sizin için çok güzel bir yapmak istediğim bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu kadar diyeceğim. Yani biraz daha kendimden bahsedeyim. Ben 12 yaşındayım. İzmit'te yaşıyorum. Adresimi de verecek halim yok yani. Evet arkadaşlar, ismim Ramazan ama kısaca Burak diyebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.